Abi hazırsak.
Muzaffer.
Başlat abi. Başlat abi.
Nathan hain.
Bize de bir gün hain gelecek mi?
Bu el senle beniz.
Abi oyun bug'a mı girdi?
Hmm.
Bak kafalarını karıştırayım bak şimdi. <laughs> Aşağıda kim bekliyor şimdi beni? Kimse beklemiyor değil mi? Birisi görse direkt şüphelenir. Nathan kim ya? Ulan herkesin nicki değişti, kafamız karışır ha. Arda mı Nathan? G T J sağdan geldi. Burada Sena var. Hmm. Kardeşim ne gezegenmiş ya. Ne gezegenmiş. Ne paşmış. Allah'ım yarabbim ya.
Oo.
Abi o Abi olayı anlatıyorum.
Evet.
Dür Teleskopla şey arıyorduk, gezegen arıyorduk Suat abiyle, böyle yeni şeyler keşfedelim umuduyla.
Evet.
Evet.
Orada da bir şey vardı.
İbrahim mi vardı?
Berkay vardı.
Ben sendeydim Osman. Sol taraf dedik biz. Nasıl yukarıda olayım?
Berkay.
Vallahi
İbrahim mi vardı?
Berkay'dan beklenmedik hata.
Gördüm.
İbrahim'dir, İbrahim'dir.
Sağ üstte.
Berkay'dan
Birini daha gördüm ama o değildi. E, şey Sena abla kendini taratıyordu. Onu gördüm.
Aynen, doğru.
Abi
Ben
G T C
çatara çutara
ben sağ üstte net hain, e, Senalika ve Doktor Watson, ama Doktor Watson Sağ alta, sağ alta iniyordu.
Ne?
Sen sağ,
Ben
Aynen, Doktor Watson diyordu.
sağ üstte işte.
Abi bu ne kadar kişi suçlandı?
Ben suçlanmadım ki ya, benim alakam bile yok.
Harbiden ya.
G T C ya.
Gördüklerimi söylüyorum. Hayır, gördüklerimi söylüyorum.
He.
Suçlamıyorum.
Ha, tamam, hain demedin yani değil mi?
Hayır hayır.
Evet tamam.
Şu an hepinizi dinliyorum alttan alttan.
Evet.
Infolar topluyorum.
Abi, Berkay hain yüzde doksan dokuz nokta dokuz.
Bak ben sağ üstte diyor. Ben sağ üstte falan değilim. Ben ofisteyim.
Hmm.
Benim kardeşimi
Ya renkleri karıştırdı. Görkem'i şey Görkem diyorum. Sena'yı gördü.
Ha.
Ya da direkt yalan söylüyor. Ben sağ üstte falan değilim.
Abi Sena değildir.
Ben admin odasındaydım.
Sena'nın
Ben burada bir şey söylemek istiyorum.
Admin odasındaydım bu arada.
Burada da bir info ben vereyim.
G T C'de G T C saymadı beni farkındaysan.
Ama
Ee,
Ben sağ üstte değildim çünkü.
Oy, ortalık karıştı.
Osman, Osman şöyle bir durum var. Hani ben kameraya girdim ya.
Tamam.
Ortalık karıştı.
Berkay'ı e, ofise girerken gördüm. Ama başka infom yok tabii.
Tamam.
Bağlantı var
Nereden girerken gördün?
Abi biri daha vardı ya.
Sağ taraftan.
Onun rengini göremedim.
Tamam. Ben size katil işaretliyorum direkt.
Damga.
Oo, kim işaretledi?
Oy, damga yattı Watson.
Berkay.
E,
Evet, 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 evet. Hadi bakayım. Hmm, Hızlıca görevleri yapalım. Haini izleyelim. Berkay'ı izleyelim bakayım nasıl sanatsal oynuyor. Berkay ve Sena mı diyorsun? Aa, olabilir bu arada. Olabilir harbiden. Az önce de böyle bulaydık ölmezdik yani. Ceryanları kestiler. Burada bir ceset var o zaman. Görkem burada.
Abi, Veysel abi.
Obo.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
İkinci haini de bulduk.
İkinci hain kim?
Sensin dese.
Şimdi bak sen benle kimi baş başa bıraktın?
Sensin dese.
Sen ne kimi baş başa bıraktın?
Nathan'ı.
Nathan.
Evet.
Elektrikler kesildi. Ben koşuyordum. Ben önce girdim. G T C ile sen benim önce girdiğimi gördünüz. Peşimden Nathan geldi.
o- kestiğinde- O kestiğinde sana rap- report çıkmadı mı?
Sonra biz dönerken
Report
hayır hayır elektrik kapalıydı. Report da çıkmadı. Ben çok öndeydim çünkü.
Aynen. Report çıkmadı. Abi Osman abi, Görkem, Berkay, İbrahim abi. İkisinden dördünden ikisi hain.
Ya ne alaka ben hep
Bak şu sekizliden sekizliden ikisi
Abi, dördünüz yan yanaydı.
Nathan,
hain Arda.
Bir dakika.
Şimdi-
Ee, ilki kimdi?
İnfosu vardı.
İlki kimdi?
Evet.
Ben Tete'nin infosunu anlamadım bu arada.
Abi bak şimdi bak taşın oradaydık biz.
Ya şöyle, elektrik kesildi.
Heh. Veysel abi gitti elektrik kesilince. Taşın orada Nathan'la ben vardık.
Tamam.
Taşın oradan yukarı çıktık. Benzin odasının üstünden sola doğru gittik. G T C ile Veysel abi elektriği açarken ben içeri girdim. Sonra Nathan girdi. Sonra dördümüz beraber dönerken de dönüş yolunda cesedi bulduk.
İbrahim
Aynı geldiğimiz yönün dönüş yolu aynı yolda.
He. O zaman Şimdi Nathan'a yüzde doksan dokuz nokta dokuz Berkay dedikten sonra yüzde sıfır nokta sıfır birlik e, kısmı soruyorum Nathan'a.
Bir şey diyeceğim. Olayın içinde İbrahim var mı?
Evet.
Ben öyle anladım.
Evet.
Bir dakika. Olayın içinde İbrahim var mı?
Yok yok İbrahim yok.
Ee, Nathan az, ön, az önceki kill'de de olay yerine yakındı değil mi?
Ha, onun taktiği var
Evet.
Aynen.
Evet.
Ama bence yine de şu an şu an asmayalım.
Aynen aynen.
Bekleyelim.
Ee, Nathan'a dikkat edin.
Gerçi assak bile şansımız yine aynı olacak ama.
Onun dışında- Yo yo gerek yok.
Abi ben,
Verelim.
Gerek yok.
ben Doktor Watson'ı çok rahat öldürebilirdim. Kill cooldown'ı da olurdu ben.
Öldüremezdin ki çünkü Veysel abi gördü senle beni yan yana. Niye öldürüyorsun beni?
Neyse. Ben pas
Hayır. Elektrik kesikti ya, çat diye öldürürdüm.
Abi yine sen suçlanırsın. Aynı şey işte.
Hmm, işler karıştı. Ben size söyleyeyim. Bu eli kaybedebiliriz. Ya oyunun başında yakalanmasına rağmen hainler oyun alacak ya. Hızlıca görevlerimizi yapalım, izleyelim ya. Tamam, gerisini boş verin arkadaşlar. Tamam, boş verin, boş verin. Osman'ı öldürmüşler bile. Şimdi biz hainlere bakalım. Sherlock Veysel burada. Osman'ı buldu.
Omen tanıyorum.
Hadi bakalım Sherlock Veysel abi.
Bir şey soracağım. Osman kimle gitti? Ee, Görkem, Watson sol taraftan yukarı çıktınız.
Hı hı.
Ben, ben sağ alttaydım başkanım.
Y T C sen mi?
Evet, evet başkanım, sağ alttaydım.
Nereden gittin oraya?
Kamerada kim vardı?
Ofisten direkt gittim. Kimse gelmedi.
Kamerada ben vardım. Kamerada ölüyü gördüm. O yüzden koştum. Sonra elektrikler kesildi ben koşarken. Yani ben reporta bastıktan yaklaşık on on iki saniye önce öldürüldü bu kişi.
Bu arada bu arada ben Netain'i tekrar safe'lemeyi düşünüyorum.
Ofisten hemen.
Çünkü hiç öldürmüyor yani. Öldürse öldürür. Oralarda öldürmüyorsa hiçbir yerde öldürmez.
Ama tek kill çıkmış şu anda ya.
Hayır hayır. Geçen el de aynısı oldu. Şimdi ben vazgeçtim.
Ben
İlk
O da geri geldi.
İbrahim'den şüpheleniyorum.
şüphelime geri dönüyorum.
Ya geçen el siz e, nerede buldunuz dediniz?
Abi ben sağ üstteydim. Bir ses duydum. Kapının açılma sesini duydum. Elektrikler kapalıydı. Kim çıktı görmedim ama.
Abi kafayı yiyeceğim.
Sağ üstte birisinin sesini duydum.
Neden? Bak.
Var mı bunu bunu şey yapan?
Tam kapıdan çıktı bak. Yenice böyle reportlanmadan önce.
Reporttan önce.
O zaman
Bak bizim Görkem'i, bak gariban Görkem'i ilkel birisi ifşaladı diye adamı astılar. Bak Berkay'ı direkt gördüm diyor çocuk. Arda. Daha asmıyorlar, daha da asmayacaklar. İzleyin, Berkay oyunu bitirecek ya.
Nereden girdin? Sağ alttan girdin. E, tam Os Osman'ı öldürüp mü gittin acaba sen Y T C oraya?
Teleskop.
E, başkanım şöyle söyleyeyim.
Yok.
Az önceki oylamadan sonra hemen gittim ben. Hiç sağa sola sapmadım. Direkt ofisten çıktım. E, sağ alta gittim. Görevler yaptım. Yukarıya kapıdaydım.
Hmm.
Reporta bastım.
Veysel abi.
Efendim.
Bana güveniyor musun abi?
Sana bir tık güveniyorum Doktor Watson.
Bir tık güveniyorum. Sana iki tane hain söylüyorum.
Birincisi.
Evet, evet.
Berkay, İbrahim.
Ben İbrahim'den bir
Abi
Oy.
tık şüpheleniyorum.
kesin hain.
Tak bak şimdi tak.
Onaylıyorum.
Ya ben
İbrahim hiç mi infon yok?
Bak ben,
abi,
Yani o kadar
ben,
abi,
dolaştı ettin, hiç mi infon yok?
ben Netain'e böyle bir oyun kurdum.
abi bak ben şunu gördüm. Bak madem soruyorsun. Ben şimdi bir saniye.
İbrahim direkt yüklendi.
Bak So- Osman'ın aşağıya doğru indiğini ben de gördüm.
Abi ki.
Ama bilmiyorum.
İbrahim'e verdim.
Yok yok ee, şey yapın şey yapın boş geçin boş geçin.
Abi ben Berkay'a verdim.
Dikkat edin.
İbrahim hangi görev yapıyordun Medbay'de?
Teleskop, teleskop dedim ya, teleskop diye ben laf arası.
Duymadım o sırada. O sırada
Masum öldürüp
Ee, S D D K D G N ee, Sadık Doğan mı acaba? Ee, birinci ayını kutlamış. Normal abone olmuş. Hoş geldin kardeşim. Ha, Prime ile abone olmuş pardon. Hoş geldin kardeşim. Çok teşekkürler desteğin için. Bak Berkay'ı izleyelim bakayım. Berkay sakin. Sakin sakin gidiyor. İbrahim burada zaten, diğer hain. Bakalım biz. Oy oy oy. Oy oy oy. Oy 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 oy. Kapıyı da kapattı. Sanatsal bir oyun geldi bak orada. Veysel sağa git. Çok iyi.
Hı.
Hele şükür, hele şükür. Abi double kill.
Kim olduğunu gördün mü Görkem?
Abi Berkay nereden geliyordun sen?
Ben mi? Şeyden geldim aşağıdan.
Doktor abi hainleri söyleyeyim mi?
Evet.
Söyle söyle. Biri İbrahim.
Berkay, Berkay kesin, Berkay kesin.
Bak biri İbrahim. Net söylüyorum.
Aynen biri İ- İbrahim abiyle Berkay abi çünkü konuşamadım.
Bak net söylüyorum. Net. Niye? Ben elektriğe girdim.
Veys
Adam beni elektriğe girmeme rağmen benim tuşlarımla oynuyor gelmiş.
Abi şu anda ben tuşa deli gibi
<laughs>
Abi bir de ben bir şey söyleyeyim.
basmaktaydım.
Nasıl ya?
Tuşlarla oynuyor.
Veysel abi ben, ben bir şey söyleyeyim. Bulduğum yerle alakalı bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Ben tam Medbay'den çıkarken Berkay giriyordu.
Güzel güzel yakaladılar.
Medbay'in de böyle bir iki adım ilerisinde ceset vardı. Bir tanesini buldum yani. Diğeri nerede bilmiyorum.
Bak G T J benim arkamdaydı.
Ceset vardı.
G T J Matt Bey'in çıkışında benim arkamdaydı ben elektriğe giderken. Oradan da e, roketin olduğu yerden de İbrahim vardı. G T J ölmüş.
Abi, ama ben Berkay'dan daha netim şu an.
Abi ben ben şeye bakıyordum.
Ben Berkay'a
Double kill aynı anda çok hızlı atıldı ve şey G T C'de Doktor Watson aynı anda
Abi bölmeyin bölmeyin.
Tamam.
gidiyordu. Lav görevini yaptılar.
Görkem ve net hain bu arada. Görkem ve net.
Ya bak bir şey diyeceğim.
Ne alaka?
Görkem'i geç de İbrahim'e veriyoruz beyler. Bana güvenin İbrahim.
Abi bence Berkay'ı verelim.
Abi ben, ben Berkay'dan daha netim ya.
Berkay'ı verelim.
Ya ne Berkay Görkem ne
Berkay gördünüz mü öldürürken?
Girdim oraya. Ben
hain ilk şeyden
Görmedik ama çok şüpheli.
elektrikleri senden önce yapmaya çalışıyordum. Sen kapattın.
Ya ben senden önce gelmişim. Elektriğe girmişim. Sen sonra gelmişsin o tuşların oraya. Benim tuşlarımla oynuyorsun.
Abi sen önce girdin de ben kapıdan bekledim.
Çat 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 çat.
Senin kapıyı açmanı bekledim. Ben direkt aldım. Sen kapıyı açıp girdin.
Abi ben Berkay'a verdim.
Tamam hadi Berkay'a asalım.
Birini
Siz, ben
abi
asmamız lazım.
normalde İbrahim taraftarıyım ama Berkay'a verdim.
ilk şeyde diyorum ki
Ya arkadaşım
Abi
ofiste adam ofiste yokum.
ikisi de ya.
saçmalama
At gitsin ya.
Beni orada gördüm diyor adam.
İki kere şey yaptı ya.
İnanıyorsunuz ya.
Dur bakayım oyun bitecek mi Berkaycığım?
Bit, bak bitmeyecek.
Evet tamam, görevleri boş verin. Zaten bitti ya oyun. Evet İbrahim yap şovunu. Hain gelmiyor hain gelmiyor dedi. Dur bakayım geldi şov yapacak mı? üç, dört.
Aa nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gitti? Hah burada. E kesecek şeyi basacak. Abi şu an Veysel abi kesse biter oyun bu arada. Kazanır ha. Kesse kazanır yani. Bitti oyun. <laughs> Ulan abi. Bir de şey verse, sabotaj verse bitti oyun ya. Çok iyi be.
Heh, heh, hele şükür.
Çok iyi.
Çok iyi. Sherlock öldü, eyvah eyvah kaybettik.
Korktum bir an ha.
Evet.
Yani ofisin çıkışındaydı sağ taraftaki. Berkay'ı asmamızda şey de çok diretti. Warrior.
Ben diretmedim.
Nathan.
Ben orada ne dedim? Bak ben net hainden şüpheliyim dedim ya. Bak ilk kill'i hatırlıyor musunuz? Bak Tete dedi ki Nathan vardı yanımızda dedi.
Bak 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 bak. Ama
Görkem taşı bizi.
Sonra safe'ledi. Sonra safe'leye
Hayır.
aynen sonuna dedi beni.
Şüpheli değil. Ama bir kill alınmıştı o el.
Abi İbrahim abi masumken böyle şeyler yapmaz bak.
O el bir kill alınmıştı. Bak bunu da söyledim aynısını.
Hainken bunları yapar.
Aynısını da söyledim orada bak. Görkem bir kill alınmıştı orada. Diğer hain almıştı. İki hain hayattaydı. Asmamıştık kimseyi.
Görkem ne?
Abi Berkay şey haindi, oyun biterdi.
<laughs> Görkem.
İbrahim abi daha çok şüpheli çünkü Sherlock Veysel abim de İbrahim abiyi suçladı. Bu yüzden eyvah say-
İyi de ben zaten hain olsam niye Veysel abiyi keseyim? Beni suçluyor adam. Daha dikkat çekici niye keseyim ben?
e, o yüzden.
<laughs>
Abi sen
O onu onu kesmesen beni kessen Veysel abi direkt sana oy verecek. O yüzden de kesmiş olursa ben başka bir şey söyleyeceğim ya.
aynen, sen Veysel abi öldürdüğün için
Ben başka bir şey söyleyeceğim. İlk başta Berkay, Berkay Sena bir de e, Warrior vardı işte.
Yo yo gitti ya. İbrahim'i net astılar ya.
Sağ üst, sağ üstte öyle dediler yani.
Warrior.
Warrior dedi ki işte Berkay dedi.
evet.
Sonra Sena oradaydı, Warrior oradaydı. Sena öldü zaten. E Berkay'ı doğru astık. Hani ilk elden de ikinci imposter'ı söylemez bence. Bir. Ee, yani bir de Veysel abi de seni söyledi zaten. O yüzden sana kalıyor ya.
Abi yani.
Eğer eğer Su- Suat'ın attığı videodaki gibi bir olay olmadıysa, yani Suat'ın attığı videoda Berkay sonuna kadar masum gibi davranıp sonunda hain çıkıyor.
<laughs> Gene olay bize geldi.
Öyle bir şey değilse sensin yani hain İbrahim.
Göreceksin abi. Ben söylüyorum ya ikinci infoda Nathan'dı yani.
Abi şüpheli ya.
Abi sattın Görkem ya.
Ya Görkem.
Görkem kardeşim.
Doğru yapıyor.
Ya haini söyledik sana kaç el önce
Doğru.
Ya o kadar dedim ki size bak.
ya.
Yok yok. Benim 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 infolarımı göz önüne alarak hareket ettiler. Tebrik ediyorum.
<laughs> Gereksiz gerilim doluyor ortalık.
Vallahi.
Suat bu arada nasıldı? Araya girip böyle Nathan'dan önce ben kestim geri çıktım.
Abi.